Demir! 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 Sen... Ortağım! Bir şey soracağım. Ne? Beni affediyor musun? Hayır, Demir. Affetmiyorum. Bizimle ne alakası var bu konunun? Son karar. Affetmiyorum. Ne yapacaksın? Atlayacak mısın? Demir! Demir! Burada! Burada! Kuşlar Vurduk mu seni? Demir! Vurduk mu seni? Yaşıyor mu Demir? Ortağım affediyor musun? Alacağın olsun Demir. Ben bunun intikamını alacağım. Merhaba birader. Ne yapıyorsunuz? Niye toplandınız ya? Allah Allah. Bize bir su veren yok mu ya? Biz de atladık o kadar. Manyak mısın nesin ya? Öldürüyordun beni. Ne manyak mısın ya? Bak ben sana kıyak yaptım ya. Millet daha buralarda uçakları on 13 saat uçup paylantlara maylantlara gidiyor yükseklerde atlamak için. ne güzel bedava yapma. Hadi gel bir daha yapalım. <gülüyor> <gülüyor> Nazlı. Nazlı seviyor. Seviyor ya. <laughs> İyi misin ya? Niye yaptın? Kurban olduğunu ya. Seyfi dayı artık sıra sende. Şöyle davulun zurnalı bir düğün yap da gelip oynayak ya. Yaparım ya. Yapmaz mıyım? <laughs> Ama sen de aklımızı alacaktın be evladım. Yine de Allah razı olsun. Sizden de Nilan. Rica ederiz canım. Biz ne yaptık ki? Siz ayırmayın yeter ki. Bize bundan büyük mutluluk olmaz. Ha <laughs> ha! <laughs> ben konuşmuyorum seninle. yeah